Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, muhtemelen bu videoyu ben sizlerle paylaştığım zaman hepiniz uyuyor olacaksınız. Yarın kalktığınızda arkadaşlar bu videoyu izlersiniz. Bu videonun konusu Şeker Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin halka arzıyla ilgili olacak. Detayları vereceğim. Zaten bununla ilgili ben video çekmiştim ama detaylı verileri arkadaşlar e, burada vereceğim. Borsa İstanbul kodu arkadaşlar Sakarya, Kastamonu, Yozgat, Manisa e, ve Diyarbakır şeklinde geçiyor. E, otuz Kasım'da ve bir Aralık'ta arkadaşlar bu şirketimiz halka arz olacak ve talep toplamaya başlayacak. E, saat aralığı da arkadaşlar on otuz ile on üç arasında olacak. Saat aralığına dikkat ediyorsunuz. Bir diğer dikkat etmeniz gereken husus ise bu şirketin halka arzına katılırken normal halka arz listesinde arkadaşlar yüzde doksan bunu göremeyeceksiniz. Sizler arama motorunda arkadaşlar, yani hisselerin bulunduğu listede işte Şeker Yatırım yazdığınız zaman orada çıkacaktır arkadaşlar. S K Y M D nokta H şeklinde çıkacaktır. Çünkü bu tür halka arzlar arkadaşlar burada bu şekilde, yani saat aralığı on otuz ile on üç arasında olan şirketler bu şekilde halka arzı oluyorlar. Yani halka arz listesinde bunlar görünmüyorlar. Bilginiz olsun. Fiyatı ne kadar? yedi T L olacak arkadaşlar. Halka arz fiyatı yedi T L ve tamamı eşit olarak dağıtılacak. Yani hem kurumsal firmalara hem de bireysele eşit olarak dağıtımı gerçekleşecek. Bu aslında avantajlı bir durum bence. Çünkü yani bu tür hisselerin Borsa İstanbul'da arkadaşlar tavan serisini yakalamasında baya etkilidir bu tür durumlar. Bununla ilgili halka arz olmuş şirketleri baya gördük arkadaşlar. Tavan serilerini baya devam ettirdiler. Ee, ben bu hissede e, şöyle söyleyeyim, tavan serisini devam ettireceğini ben düşünüyorum. Peki uzun vadeli bir e, yatırım stratejisi olarak gördüğüm bir hisse mi? Hayır arkadaşlar. Biz bunun halka arzına katılacağız. E, elimizden geldiğince bekleyeceğiz ve yüzde yüz ve üzerinde kar edip arkadaşlar buradan çıkacağız. Burada maliyet sıfırlama tekniğini uygulamayacağız Şeker Yatırım Menkul Değerler'de. Yani öyle çok fazla mantıklı bulmuyorum. Uzun vadeli yatırım olarak görmüyorum şirketi. Eğer ki yanılıyorsam arkadaşlar sizler yorumlarda yazabilirsiniz. Uzun vadeli olarak düşündüğüm bir hisse değil, onu söyleyeyim. Hisse sayısı elli iki buçuk milyon lotu var arkadaşlar Borsa İstanbul'da. Aracı kurumda kendi kendisine aracılık eden bir şirket. Şeker Yatırım Menkul Değerler arkadaşlar kendi kendisine aracılık edecek. Peki bu parayı nerede kullanacak arkadaşlar? yüzde yüz işletme sermayesi olarak bu parayı kullanacak. Yani halka arzlarda elde ettiği gelirin yüzde yüzünü de arkadaşlar işletme sermayesi olarak kullanacak. Bu bizim için bir dezavantajdır, onu söyleyeyim.
Ne kadar katılım olur? Tahmini olarak kendi görüşümü söyleyeyim. üç ile üç buçuk milyon arkadaşlar. üç üç buçuk milyon arası ben bir katılım bekliyorum. Yani bu tür hisselere arkadaşlar. Yani katılım fazla oluyor. Ee, bir de tamamı eşit dağıtım olunca yani katılım bayağı olacaktır. Kaç lot verir? Tahminim bu kişisel görüşümdür. Yani on dört ile on sekiz arasında ben lot bekliyorum. Yani çok fazla e, lot sayısı az olduğu için arkadaşlar. Yani e, katılım da fazla olunca kişi başı düşen lot sayısı az olacaktır doğal olarak. Peki kaç parayla katılım sağlayalım? Yani ne kadar para yatıralım? yüz T L ile yüz elli T L arasında bir parayla katılırsanız yani burada istediğiniz sayıda lot alırsınız. Hani ben tam garanti istediğim sayıda daha fazla lot almak istiyorum diyenler için de iki yüz T L para yatırırsınız. Orada arkadaşlar istediğiniz lotları alırsınız. Yani max, yani çok fazla zorlarsanız iki yüz T L bağlayın. Çok fazla para bağlamanıza gerek yok, öyle söyleyeyim. Fiyat istikrarı otuz gün boyunca var. Halka arz gelirinin yüzde otuzu ile fiyat istikrarını yapacaktır şirket. Yani e, eğer ki dalgalanma olursa, yani çok fazla dalgalanma olursa hissede, düşüşler, yükselişler, ani çıkışlar olursa şirket kendi hisselerini kendisi halka arzda elde ettiği gelirle sağlayacakmış. Öyle bir taahhütü var. Onu söyleyeyim. İzahnamesinde de bu geçiyor zaten. Halka açıklık oranı yüzde otuz üç nokta seksen yedi. Halka arz iskontosu ise indirimli olarak yüzde yirmi nokta yirmi dört arkadaşlar. Halka arz büyüklüğü de üç yüz altmış yedi buçuk milyon T L'lik bir halka arz büyüklüğü var. Yani son dönemlerde halka arz olmuş şirketlerden, yani büyüklük olarak en düşük şirketlerden bir tanesidir. Onu söyleyeyim. T bir ve T iki uygun. Şimdi bunun da avantajı şu. Eğer ki nakit paranız yoksa ve karda olduğunuz bir hisse varsa ya da birden fazla hisseleriniz varsa, yani farklı şirketlerden hisseleriniz varsa o gün arkadaşlar, yani halka, bu şirketin halka arz olduğu gün hangi gün? otuz Kasım ile bir Aralık arasında bugünlerde işte hisselerinizi anında satıp buradan da hisse alabiliyorsunuz. Bu avantajı var. Bu avantajı sağladığı için T bir ve T iki uygun olduğu için bu da daha fazla katılımı, e, e, katılımın sağlanmasına sebep oluyor. Yani insanlar daha fazla talep görüyor. Daha çok hisse, çünkü bazı insanların elinde nakit para olmayabiliyor. Ama hisselerini satıp direkt işte, e, halka arza katılmak daha cazip geliyor. Yani bu yöntemi kullanarak Şirket daha fazla katılım alacaktır, onu söyleyeyim. Katılım endeksine de uygun değil. Doğal olarak hani bankaya bağlı bir şirket e, katılım endeksine de uygun değil. Yani biz bunun halka arzına katılacağız. Bu şirketle ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Şeker Yatırım Menkul Değerler. Ee, biz bunun halka arzına katılacağız. Ee, yüzde yüz ve üzerinde kar etmeye çalışacağız ki ben daha fazla kar bekliyorum. Yani e, çünkü tamamen eşit olarak dağıtım olacak. Ee, onun haricinde e, herhangi bir kurumsal firmanın elinde olmayacak. Öyle bir şey söz konusu değil. Dikkat edersiniz kurumsal firmalarda falan ben bahsetmedim. Yani hem kurumsal hem bireysele de eşit olarak dağıtım olacağı için e, bir de T bir ve T iki de uygun olduğu için e, daha fazla katılım olacağı için ve insanlarımız da istikrarlı bir şekilde eğer ki hisselerini çabuk satmazlarsa yani minimum arkadaşlar on tavan gireceğini ben düşünüyorum. Bu tür hisseler çok fazla tavan serisi yakalar. Ondan sonra arkadaşlar düşüşe geçtiler mi de yani çok fazla sert düşüşleri olur. Yani biz arkadaşlar umarım böyle zirvelerde bir yerlerde güzel karlar elde edip bu hisseden çıkarız. Yani uzun vadeli düşündüğüm bir hisse değil, onu söyleyeyim. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Yani şu anda uyuyor olacaksınız ben bu videoyu paylaşırken. Yarın kalktığınızda dinlersiniz. Ona göre yorumlarınızı da bekliyorum. Videolarım linklerini de paylaşırsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.